Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Ne kadar kaldı?
10 dakika sonra oradayız efendim.
Beni öldürecekseniz en azından kurşuna dizerek öldürün.
Adi suçluların sonu da bu.
Polat Alemdar, hırsız asmıyorsun. Bir özgürlük savaşçısını idam ediyorsun.
Ben bir hain asıyorum.
Abi bu bizi oyalamaya çalışıyor. Çıkmamız lazım.
Abi. Eşref Bey gelmiş.
Yerimizi kim söylemiş?
İstihbaratı olan tek sen değilsin Polat Alemdar. Polat Alemdar, doğru şey yaptığına emin misin?
Bugüne kadar emin olmadığım hiçbir şey yapmadım. Yapacağım şeye de kimsenin engel olmasına müsaade etmedim.
Sana engel olmaya değil, uyarmaya geldim. Yanlış yapıyorsun.
Şamir buraya geliyor. Sizin burada olmamanız lazım.
Şahmeran bize lazım.
Bir tanesi yetmedi, ikincisini içeri atıp başınıza bela mı edeceksiniz?
Benim yaşamam ölmemden daha faydalı olur devlete. Her türlü işbirliğini yaparım.
Örgütün kimin kontrolüne geçeceği belli değil.
Belli olan bir şey var. Statükoyu kırmamız lazım.
Yanlış yaptın.
Hani çıkmamışlardı?
Efendim, telefonlarını burada bırakmışlar.
İndirin şunu.
Bu İsrail ajanlar niye gelmiş? Polat Alemdar onların da düşmanı. Polat Alemdar çoktan varmıştır İstanbul'a. Bunlar boşuna bekliyor.
Abi bu son kontrol noktası. Bundan sonra bölgesel yönetimin hakimiyetindeki topraklara giriyoruz.
Örgütçüler buradan sonra pasaportla mı devam ediyor Abdülhey?
Aynen öyle abi. İzinsiz adım atamazlar.
Alo.
Alo.
Operasyon bitti arkadaş, dönüyoruz.
Sahiden mi?
Evet. Acil bir şekilde oradan çık. Er geç seni çözeceklerdir.
Cemal'i ikna edip başkanlığa öyle ayrılacağım. Örgüt tam istediğimiz kıvamda şu an.
Arkadaş biz işimizi bitirdik. O da başkalarının işi. Senin vazifen bitti. Derhal oradan ayrıl.
Sorumluluğu alıyorum Polat Alemdar. Böyle bir fırsat doğmuşken buradan ayrılmam. İstanbul'daki arkadaşlara selam söyle.
Gelmiyor mu?
İnşallah ben yanılırım, o haklı çıkar.
Usta biz de kalalım o zaman.
Memati bence de kalalım ama Şahmeran'ın cevabını burada bize vermeyecekler. İstanbul'da verecekler. Gitmemiz lazım. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Programı olunca televizyonu açarsın. Haberlerde de açsana.
Ne var haberlerde Hasan?
Polat Alemdar yılanın başını koparmış. Bir örgüte bir de bunlara girer. Hani Polat Alemdar ninni dinliyordu? Ulan kurda ninni söyleyenin sonu ne olur? İt gibi geberir böyle. Sarın etraflarını.
Düğünüme bekliyorum Mustafa. Altın kemer takmazsan hiç gelme.
Sen yeter ki düğün yap. Ben gelinime ağırlığınca altın takarım.
Abdülhey. Siz oyalayın, ben geliyorum.
Usta sen de git, bir şeyim yok benim.
Memati kaburganın arasında kalmış. Kan kaybetmezsen rahat rahat İstanbul'a götürür seni.
Götürür evelallah.
Dikmemiz lazım.
Usta sen şu gebert. Söz ölmeyeceğim. Sonra dikiyor musun, kesiyor musun? Ne istiyorsan yap.
Elini çekme buradan.
Silahımı ver usta.
Efendim bütün adamlarımızı kaybettik. Gidelim.
Defol git başımdan.
Cahit sıkma.
İyi misin abi?
Polat Alemdar, sana kendimi öldürtme zevkini yaşatmayacağım.
Benim için zevkti.
Aç ağzını.
Mustafa'yı yerden kaldırın. Hazır mısın Memati? Az kaldı Memati. Az kaldı. Az kaldı. Selvi'yi düşün. Çocuklarınızın bahçede oynadığını düşün.
Abi Memati abi acıdan değil de yengeyi düşün deyince bayıldı korkudan.
İstanbul'u arayın. Habur'a ambulans uçak göndersinler.
Başkanlığın halkımız ve örgütümüz için kutlu olsun.
Sağ ol. Kutlarım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Halkım ve örgütüm adına teşekkür ederim. Omuzlarıma yüklemiş olduğunuz bu sorumluluğu bir nebze de olsa hafifletmek için Cemal arkadaştan metropolde ilk görev olarak Polat Alemdar ve aşağılık ajanlarının kellelerini getirmesini emrediyorum.
Hoş geldin, şeref verdin Polat Alemdar. Geleceğini bilsem kapıda karşılardım. Buyur.
Yaşar Ağa. İzzet ölürken tilkiliği sana mı bıraktı?
Ticarette tilki olmadan olmaz. Hem sen bana dedin ki toz işini bırak, bu işi yapma. Ben de söz dinledim.
Madem her sözümü dinliyordun, niye benden icazet almadın gazete almak için?
Burada yoktun. Yoksa ben fikir almayı severim.
Madem bizim fikrimizi almadın, kimin fikrini aldın?
Yolda rast geldiğim çocuğun fikrini bile alırım. Kastım başkaysa şükür dostumuz çoktur.
Mete mi söyledi sana Kara'nın Şahmeran'ı öldürdüğünü?
Biliyorsun, gazeteciliğin birinci kuralı haber kaynağını açıklamamaktır. Yok, Kara öldürmedi, ben öldürdüm diyorsan hay hay, röportaj yaptırayım.
Sen bana bu gazetenin gerçek patronunu çağır. Ben röportajımı ona veririm. Sen de gerekirse fotoğrafımızı çekersin. İnci nerede?
Doğru söylüyorsun. İnci Hanım hisselerini devredinceye kadar ortağız. Tabii ki fotoğrafını da çekerim, röntgenini de. Kızım, İnci Hanım'a eşinin geldiğini söyleyin. Memati ile Selvi evlenmiş. Siz gelip benden icazet almadınız. Sonra da gazeteden ötürü hesap soruyorsunuz. Oğlum hala ortalarda yok. Gelinim gelinin oluyor.
Doğru söylüyorsun. Memati'yi yollayayım sana. Gelsin icazetini alsın.
Er ya da geç Kenan ortaya çıkacak. Ölü ya da diri. O zaman sen ben Memati oturur konuşuruz.
Oğlunu ben öldürdüm. Hadi konuşalım. Konuş Abdülhey.
Abi ateşi çok yükselmiş. Düşürmek için müdahale etmişler. Bu sefer de nabzı düşmüş. Durumu iyi değil diyorlar.
Ya bir ateş yüzünden Memati'yi mi kaybedeceğiz?
Abi ne olur bir şey olmasın.
Olmayacak, dur kızım. Hemen koy verme. Bir de Memati'nin eşi olacaksın.